Tarafa alabiliriz.
iki bin on altı yılında Bursa'da dünyaya gelen ve Türk tıp tarihine geçen beşizler bir yaşına evlerinde girdiler. Doğduklarında sekiz yüz ila dokuz yüz gram arasında dünyaya gelen Tenzile, Hira Nur, Havva, Rabia ve Berfin kardeşler hiçbir sağlık sorunuyla karşılaşmadan hayatlarına devam ediyorlar. Bir yaşına basan beşizleri için evlerinde doğum günü düzenleyen anne Hatice ve baba Fatih Yılmaz bir yılda zorlu günler atlattıklarını dile getirdiler.
Abilere bakacaksın sen. Ee.
Beşizler. İyi ki doğdun beşizler. İyi ki doğdun beşizler. İyi ki doğdun beşizler. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size. Evet.
Bir yıl doldu beşizlerin. Bugün doğum günleri.
Evet.
Neler yaşadınız bir yıl içerisinde?
Bir yıl içerisinde iyisiyle, zorluğuyla, güzelliğiyle her şeyi atlattık çok şükür. Bir yaşlarına girdiler bugün. İnşallah hayırlı, uzun, mutlu yıllar diliyorum.
Ne tür zorluklar yaşadınız?
Uyku sorunları yaşadık. Bir de tek başıma büyüttüğüm için koşturup duruyordum altı çocukla. Çok şükür Rabbimin yardımıyla bir yılı at, geride bıraktık.
İlk zamanlar ne yapacağım diye düşünmüştünüz.
Evet, evet,
Yani beş tane çocuğa baktınız bugüne kadar.
evet. Beş tane çocuk, bir de ablaları var, altı. Çok şükür atlattık yani <laughs> zorluğuyla.
Ablaları size yardımcı oluyor mu?
Evet, yardımcı oluyor.
Valla biz de işte bir yılı geride bıraktık. Çok şükür çocuklarımız sağlıklı. En önemlisi o zaten. Ee, çok şükür inşallah böyle uzun yıllar boyunca doğum günlerini kutlarız sağlıklı bir şekilde. Hayırlısıyla iyi, zorlu günlerimiz de oldu, iyi günlerimiz de oldu. E, çok şükür böyle devam ediyoruz işte.